Nasıl?
Ben kuskusunu da beğenmedim Zuhal Hanım.
Mantıyı da beğenmedin.
Ya, mantıyı da beğenmemiştim.
Ayrandan içtin mi?
İçtim. Bu değişik bir tadı var.
Şalgamla, şalgam suyuyla karışmış bir
Şalgamlı ya.
Hiç beni...
ayran.
Güzel değil.
Hayır, hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Aa, hasret.
Ben içemedim.
Niye?
Güzel değil.
Evet tadı.
Ve şu anda güzel.
Hayır, hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Aa, hasret.
Ben içemedim.
Niye?
Güzel değil.
Evet tadı.
Ve şu anda içtim ama içmek zorunda değilim değil mi hepsini?
Çok güzel.
Zorundasın.
Hepsini.
Ne demek zorunda mıyım?
İçmek zorunda. Hayır, hepsini, hepsini değil yani.
Hepsini mi içmek zorundayım?
Ya iki üç iki üç yudum iç.
Rahmetli Dilberay'ı getirdin aklıma ha.
Hayır içtim.
Zorunda mıyım?
Zorunda mıyım?
Zorunda
Zuhal Hanım
Allah rahmet
mıyım?
tadına baktım.
eylesin.
Onu taklidini yapalım.
Hayır tadına baktım ama içemeyeceğim yani.
<laughs>
Hüseyin Bey
Beğenmedin mi?
Beğenmedim tabii ki.
lütfen bir bardak su alabilir miyim? Gerçekten bir bardak su alabilir miyim?
Ben de su almak istiyorum.
Tamam, hemen getiriyorum efendim.
Lütfen.
Gerçekten evet bir su iyi olacak.
Gerçekten su istiyorum lütfen.
Bunun üzerine bir soğuk su iyi gider diye düşünüyorum.
Ha, onu mu demek istediniz, o
O kadar
Evet.
yüzden mi?
konuştu Zuhal Hanım.
Kaç gündür biz ben şunu yapacağım göreceksiniz, şöyle yapacağım, böyle yapacağım.
Evet gördük.
Nerede hani nerede?
Ben, bence kıskanıyorsunuz
Gördük.
Masamda şov
Çok
efendim.
Bence de
yapacağım, şov olacağım.
kıskandım ha, çok kıskandım.
kıskanıyorlar.
Kesinlikle.
Şov yaptı zaten.
on çeşit yapmışım ya. Dile kolay ya.
On çeşit menüsü var.
Ya keşke bir çeşit
Bak masa örtülerim, her
Ama hiç tadı yok.
yapsaydınız.
On çeşit menüm var diyorsam önemli olan tatlı olması, lezzetli olması yani çeşitli çok olması değil.
şeyim kendim. Ben masayı bırakırım arkadaşlar. Ona elini sahneden tutun diyorsun.
Hüseyin Bey size söylüyorum, duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum, bir saniye.
Önemli olan on çeşit övünmek değil. Tadı yok, tuzu yok, hiçbir şey yok. Ya mantının
Zuhal Hanım, siz ister misiniz?
Ben istemem sen.
sadece görseli güzel. Tadı yani hiç mantıyla alakası yok.
Bence seni rakip gördüler Hüseyin.
Aynen, kesinlikle.
Bu gül şeklini, formunu verdi. Vallahi suratları değişti.
Utandılar, bayanlıklarından utandılar bence.
Ah.
Evet.
Evet.
O kadar utandım ki ben bu, bu menüyü gördükten sonra.
Daha neler.
Ben alayım.
Yani şimdi bayılacağım burada utan böyle.
Ah dedim, Hüseyin Bey çok haklıymış. Ben o kadar oynayıp bana dört puan vermekte.
Sen aşçılığı bırak.
Ben açlığı bırakacağım.
Ya bana bunu e, bir limonu sıkamayan şefim diyen aşçı mı söylüyor lütfen ya.
Aa!
Özür dilerim yani.
Yok, limon da nazarlı mı olsun Hüseyin Bey?
Ben de ona inanamıyorum ya İlknur. Nasıl limon suyu ya?
O, o günkü strese gerçekten bir dalgınlık yoksa, yoksa normalde asla biz iş yerlerinde bile kullanmayız.
Herhalde bir hata oldu.
Salatası nerede?
Aa, salata mı vardı?
Evet, salatası nerede?
Evet, getireceğim. Salatayı getirecektim.
Ay ne zaman gelecek?
Kaç saat sürüyor ya?
Neydi, salata da mı yapmıştın yanına?
Yani.
Salatanı
Evet, gavurdağ salatası.
Yavur da, o çok uyumlu ama.
Yavur.
Evet, inanılmaz uyumlu.
Evet. Yavurdayla bu ne alakası?
Ay ben onu unutmuştum. Keşke
Etmedik desem.
nasıl
hatırlatmasaydınız. Gavurdağ neden?
<laughs> Yani evet.
Neden arkadaşım? Neden canım?
Kuskus.
Neden Hüseyincim? Kim dedi sana?
Şöyle aslında
Biri sana bir tehditte mi bulundu menüyü oluştururken bunları yapacaksın?
hayır hayır Zuhal Hanım, aslında benim bir düşüncem vardı. İlginç yemek isimlerimizden yapmak istiyordum bir menü.
Hüseyin konuşamıyorsan göz kırp.
Fakat aynen.
Şey altında mısın? Tehdit altında mısın?
Yo yo hayır, tehdit altında falan değilim.
Bence siz daha düşünmeyin. Yemek işine hiç girişmeyin. Siz sadece böyle süs püs şeylerle uğraşın.
Evet.
Fotoğrafına mı, fotoğraf mı çekiyorsunuz?
Görsel.
Ne yapıyorsunuz? Onunla uğraşın ya.
Neden gavurdağ e, Hüseyin? Cidden soruyorum.
Çünkü e, kaşıkla yenilebiliyor, çok güzel.
Ne alaka? Ay ne alaka?
Bayram şakası, bayram şekeri.
Ay.
Peki ben yorumlara devam etmek zorundayım. Elif.
Ben mantısını beğenmedim. Çok hamur olmuş. Bir de e, kıyması yani bildiğiniz kıymayı almış, atmış, kavurmuş içine koymuş. Çok tatsız, tuzsuz.
Kuskus.
Kuskus yani kayış gibi böyle ayranı da beğenmedim.
Ayran. Ayran da niye?
Evet. Ne bileyim, hoşuma gitmedi.
Ya şalgamı mı fazla?
Değişik, değişik bir tadı.
Yoğurdunda mı bir sorun var? Tuzlandırması mı?
Uyum olmamış bence ya.
Zaten şalgam varsa tuz koymamıştır herhalde.
Evet, uyum.
Tuzlu mu? Değil.
Yok, tuzlu değil.
Değil değil.
Değil, tuzlu değil.
Onu ayarlamış.
Yani beğenmedim, hoşuma gitmedi.
Beğenmedin Hasret.
Ee, Hüseyin Bey önce bir şey sorayım. Şalgamı nasıl yap şey nasıl yaptınız bu şalgamla ayranı? Şalgamı alıp kaynattınız, ne yaptın şeyi?
Hayır.
Pancarı.
Ha- hazır şalgamı aldım. Hazır şalgamı kullandım.
Bunu menüye koymuşsunuz ama farkında mısınız?
Bir dakika.
Ama ayranı kendi yapmış.
Ama ayranı ayranı kendim yaptım.
Ya ayran neyini kendine yaptınız siz?
Aynı ölçülerde ikisini çırparak tekrardan e,
Yoğurt, su.
E, yoğurt da hazır zaten.
çırptım yani.
Ya gerçekten
Yoğurma yaptım.
E, yoğurt mu mayalayacaktı sizde?
var ya. Hüseyin Bey size teşekkür, bugün sizin sayenizde o kadar güldüm ki gül yani gerçekten.
Ne güzel bayram günü işte,
Evet.
Ne mutlu işte
gülelim.
Evet.
güldürebilmişim.
Sizin yani sadece gülüp geçtim yani başka bir şey.
Güldürebilmişim sizi. Ben, ben çünkü komedyen bir adamım.
Yanlış
Aynen.
Güldürmeyi severim.
yerdesiniz.
Hadi herkes salatasını alsın gelsin. Hadi bir el atın. Bayramdır, yardımlaşma, dayanışma günüdür bayram günleri.
Yetişsin bana ben.
Nedir abi ya?
Lütfen geldim.
Bu nedir ya?
Heh.
Bunun için mi iki saat beklediniz ya?
Sağ ol canım, sağ ol. Allah razı olsun.
Şunun için mi iki saat beklediniz? Allah aşkına. Bir kaşık.
Allah aşkına iki saattir
Ya.
Sen buyurun.
beklediğimiz salata.
Aa, olsun verdi
Bana verdi verdi, sağ ol.
Ya iki saattir beklediğimiz salata diyorsunuz.
da var.
Yapmayın şöyle yorumlar Allah aşkına.
Sağ olun arkadaşlar. Kusura
Hayır teşekkür ederim.
Neden
Ay
bakmayın, yordum sizi.
Hüseyin Bey?
kusura bakmayın.
Hadi tadın, gavurdağlarını da tadın.
Siz dört yıl boyunca kaşıkları da kaşık yok.
Hadi hemen tadın.
Hani kaşık dememiz gerekiyormuş ya.
Kaşığı bırakın, çatalla alın. Her şeyimiz tam da bir kaşığımız eksik. Ne oldu? Aha kızlar bir şeyler oluyor.
O kadar ekşi ki.
Şu bayram günü bizi yaşattın <laughs> Allah aşkına.
Gerçekten Hüseyin Bey ya.
Siz şaka mısınız ya? Gerçekten yani şaka mısınız yani?
Gerçekten şaka olduğunu düşünüyorum ben artık ya. Yer misiniz?
Ve kendiniz
Tadına
Salatandan.
yer misiniz?
bakar
Nerede
Salatadan.
mısınız?
İnsanların yanına çıkamayacağız ya.
salatan?
Soğan kokusundan.
Salatan nerede?
Benim salatamı kim aldı bilmiyorum.
Oraya fazla koymuş bir kaynı.
Bilmiyorum.
Evet, birisi götürmüş, ben anlayamadım nereye gittiğini de.
Verir misin?
Siz getirmediğiniz için olabilir mi hani?
Artık ben rica ettim Hüseyin, kusura bakma çok geç kaldık.
O kadar o kadar güzel ki onu da yerim diye ikinci aldım yanıma.
Evet, Hasret'i de dinleyelim hemen.
Hiç yorum, direkt yorumu böyle yapıyorum. Hiçbirini beğenmedim.
Aa, sen
Fiyasko.
Korkunç yani.
kendin yaptın.
Korkunç.
Aa!
Ee, <laughs> salata gerçekten kötü.
Korkunç. Korkunç.
Bir tane daha de soğanlı.
Yiyemem.
Hüseyin Bey lütfen ısrar ediyorsunuz ya bir tane daha
Çok kötü.
Kameramanlar bir tane daha ye, çekemedik diyor, yiyemem diyor kendi salatasından.
yiyin.
Bakın yemekteyiz de bir ilk. Umarım da son olur. Aa, kendi yemeğini, cevizini yiyin bari.
Cevizini yiyeyim bari.
Biz ne yapalım ha?
Arkadaşlar her şeyi unutun gitsin. Benim yazdığım bir şiirim var.
Unutamam ben, mümkün değil.
Gözlerini kapa, yeni hayata başla. Geçmişi unut, unut gitsin, unut gitsin.
Vallahi.
İşte sen bu yüzden buradasın.
Gözlerini kapa, yeni hayata başla.
O yüzden bize keşke vicdanlı eleştiri yapsaydın.
Geçmişi unut, unut gitsin. Bu benim bestem Zuhal Hanım.
Keşke unutabilsek.
Vallahi.
Ellerine sağlık, ağzına yüreğine sağlık.
Ben alkışlamıyorum.
Ben unutmak istiyorum.
Şarkıcılık da mı var sende?
Evet.
Var var.
Varmış bak, boşuna dememişler Hasret'e. Al yanına da Hüseyin'i turneye çık diye.
Ya sen hayır hayır sen yemek de yapma, sen şarkı da söyleme.
Zuhal Hanım klibi var, klibi.
Sen mümkünse sadece fotoğrafla ilgilen. Bu kadar net Yani.
Zuhal Hanım klibi var. O
Ay Allah, bu nedir ya?
Peki efendim.
Kendi salatana bunu diyebilmen en azından açık yürekliliğin için teşekkür ederiz.
Bugün kendi günümde olduğum için naif oluyorum.
Yemeği de mi beğenmedin?
Tabii ki canım.
Hiçbir şey güzel değil. Yani beğenmedim.
Mantını da, şalgamlı ayranını da, e, senin kuskusunu da, dingilini de beğenmediler.
Kendi bile kesemiyor bu arada arkadaşlar.
Hayır.
Mantına bak bakayım sen ne diyeceksin?
Soğudu. Hmm.
Soğudu tabii.
<laughs> Peki.
Ah sen bunu bir sıcakken yiyeydin.
Evet, sıcak
Oh.
Eminim on numara yerde.
değil zaten.
Ya hamurun kalınlığını, kıymasını.
Kalınlığı iyi ama e, kuru, kurudu yani.
İyi mi?
Bu, bir de şöyle arkada.
Kalınlığı iyi aslında, çok kalın değil.
Peki bunu nasıl pişirdiğimi merak etmiyor musunuz?
Ha, itmiyor musunuz?
Bunun pişirme yöntemi çok var.
Ya ne tadı var, ne tuzu var, ne
Siz belki de bunu
Yani nasıl neyini merak ettim?
lezzeti var.
hayır, fırında mı pişirdiğimi
Hiçbir şey yok ki.
Ha?
zannediyorsunuz? Nerede pişirdim ben bunu?
Buhar.
Bilin bakalım.
Cevap ver. Hadi
Hadi şefim söyle.
Buharda, buharda.
şefim söyle.
Ya tadı tuzu olm...
Hmm.
Buharda.
Evet, şef bildi.
E biliyoruz bunu.
Bravo.
O kadarını biliyoruz yani.
Şefliğini işte burada kanıtladın.
Şu an inandırdınız.
Bravo sana diyorum.
Peki hemen oturduğun gibi kaldıracağız. Tatlılara geçelim.
Yok gerçekten bu tarz, bunu hatta bir tenceresi oluyor. Kendi tencere ismini unuttum.
Yardım edelim mi Hüseyin?
Ben işte tenceresi de yoktu,
Bugün
Hüseyin Bey ya.
kendim ayarladım.
yardımlaşma, dayanışma günü.
Yardım edelim mi?
Tamam, yardım edebilirsiniz.
Hadi yardım edebiliriz. Hep bir ağızdan.
Yok gerçekten Zuhal Hanım buharda pişer bu.
Hep birlikte. Ağzıma almamla onu yani nasıl yuttum ben anlamadım ya. Böyle bir şey, böyle bir soğan yok yani. Onu ya anlatamıyorum ama o kadar kötüydü ya. Bir de hala yemeklerin arkasında ya. Hala yemeklerin arkasında kendini yemeklerini savunuyor ya. Yemekleri mi daha kötü, şarkısı mı karar veremedim ama ikisi de kötü.
O kuskus pilavı mıydı? O neydi? Ben onu anlam veremedim. Sanki şey böyle hani çocuklar oyun, lastik, oyuncak ne olduğunu anlamadım. Ye- yerken bile tedirgin oldum. Ne yiyeceğiz acaba dedim böyle. <laughs> Hüseyin sekiz yaşından beri bu yemek nasıl bir yemek öğrenmiş ben onu anlam veremedim. Gerçekten veremedim. Bir de şarkı söyledi. <laughs> Hiçbir şey bitmiyor, yetmemiş gibi. Menü zaten baştan başa kötü, masa kötü. Bir de şarkı. Lütfen Hüseyin sen ne şarkı söyle ne yemekle uğraş. Sen git fotoğrafla mı, fotoğraf mı çekiyorsun? Öyle şeylerle uğraş.
Gavurdağ salatasını Yemekteyiz bir ilk oldu. Yarışmacı kendisi bile berbat dedi. Düşünün yani. Daha benim yorum yapmama gerek yok. <laughs> Çıktı şarkı söyledi. İşte dediğim gibi Hüseyin Bey şovuna için gelmiş. İşte son finalde şovumu yapayım. Şovunu da yaptı yani.
Şarkı yazmayı mümkünse bıraksın, insanların kulaklarını tırmalamasın.
Ama şimdi tatlıyla o tat gidecek.
Hiç sanmıyorum.
Ben size tatlısını tarif edeyim ki hazır keki aldı.
Et. He.
İçerisine kremasını, baharat, kakao falan tarçın koydu.
He.
Yuvarladı.
Evet.
Hindistan cevizi toz fıstığa bandı koydu. Muzu dilimledi. Keçi boynuzuyla kakao tozuna buladı, tabağa koydu. Ben size tarif edeyim bakın.
Evet.
Aynen dediğim gibi yaptınız değil mi Hüseyin Bey?
Bu zaten çok şey.
Bilmiyorum, geleceğim bir saniye. Duyamadım tam olarak.
Yok aynen dediğim gibi yaptınız.
Hayır böyle bir şey zaten ne bu yani? Tatlıyı biz de çocuklara yapıyoruz yani.
Aynen dediğim gibi yaptınız.
Çocuklara mı?
Yani.
Ya lütfen ya, yanık tatlısı
İşte hazır kek.
Ya siz bugün bir şey yapamamışsınız, kabul edin.
olan bir bayan bana çocuklara yapıyoruz bunu diyorsun.
Hayır bir şey yapamamışsınız.
Şu görsele bak bir kere ya.
Ya ay görsele baktık, baka baka kaldık böyle, baka kaldık artık.
Evet, baka kalacaksınız, dona kalacaksınız hatta. Şok olacaksınız.
Kaldık kaldık.
Ben şok ediciyim çünkü.
Çok.
Evet.
Gerçekten var ya bilmiyorum, şey sürpriz yumurtadan çıkmış gibi bir şeysiniz.
Yo Hüseyin Bey
Evet.
Şok ediciyim.
haklısınız. Şok olduk. Hüseyin Bey katılıyorum size ilk defa.
Buyurun.
Hakikaten şok ettiniz
Ya
Ben bir çatal alabilir miyim Hüseyin Bey?
bizi.
Çatalım yok da.
Bu da keçi boynuzu muz değil mi?
Tabii ki. Evet, e, keçi boynuzunu göstereyim arkadaşlar. Onu size orijinalini de getirdim.
Çatal da istiyorum.
Orijinaliteci olduğun için.
Evet, bakın keçi boynuzunun orijinali budur efendim.
Ay çok severim.
Bunu toz haline getiriyor, yiyebilirsiniz.
Öyle deriz yani.
Hmm.
Ee, orijinali budur yani.
Ay çok severim.
Orijinalini toz hale getiriliyor. Onu da kullandım tatlandırmak amaçlı.
Ay küçükken ne yerdik? Hmm.
Kıtır kıtırdır, çok güzel.
güzel olur.
Çok da faydalıdır.
Evet. İnanılmaz enerji veriyor.
Hayır, bir şey sorabilir miyim Hüseyin Bey?
Tabii ki.
Siz hani menüde de on çeşit.
Böyle bırakayım yerinize.
on çeşit.
Aa.
Keçi boynuzlu muz. Şimdi bunu bunu şeye mi sayıyorsunuz siz?
Evet.
Menüye bunu nasıl koydunuz yani? Bu biz, biz de şey gibi düşün, süsleme gibi düşün ya.
Kanepe gibi değil mi? Az önceki kanepe gibi yorum yapın. Süs bu diyorsunuz yani.
E süs gibi ne ya? Ne
E
Hayır otur
bu?
tamam.
otur.
Emek değil mi yani? Ben ta kö köyümden oradan
Çatal alabilir miyim?
Ya
kasabamdan getirdim onları.
Programın
Keçi
Ha bir
Hüseyin Bey.
ismi
de
boynuzlarını, her şeylerini.
Emekteyiz.
ha yoldan gelmiş yani, yoldan geldiği için.
Hüseyin Bey çatal, çatalım yok.
Çatal getiriyorum. Bir yoruma cevap vereyim ki sonra cevap vermiyorum.
Ya şuna hazır keki rondodan getirmişsiniz.
Niye vermiyor cevap diyorsunuz?
Sütle, cevizle, tarçınla yoğurmuşsunuz, yuvarlamışsınız. Hindistan cevizi, Antep fıstığı. Keçi boynu tozuna bana, bana tatlı yani.
Bir şey daha soracağım. Keki kendiniz mi yaptınız, hazır kek mi?
Tatlı. Hazır kek tabii ki de kendim yapacak.
Hüseyin Bey, keki kendiniz mi yaptınız yoksa hazır kek mi?
Hazır kek aldım. Çünkü iki tane tatlı yaptığım için ondan dolayı yani.
Çünkü evet iki tane. Doğru, ay çok çok zahmet, zahmetli bir yer tatlı
Tam bir fiyasko arkadaşlar lütfen. Tam bir fiyasko.
E tabii tam fiyasko.
yaptınız ya.
Seni de gördük arkadaş.
Bir şey diyeceğim, bu hazır kek mi?
Evet, hazır kek. Normal büyük e, dilimlenebilir keklerimiz var ya, onlardan.
Ha pişmiş kek aldın sen.
Pişmiş kek aldım.
Oo.
Ben.
Pasta tabanı aldın zannettim ben. Bu normal bildiğin keki aldın.
Evet.
Hı hı, evet.
Hazır pişmiş kek.
Evet.
Dedim ya size hazır kek almış çekmiş rondodan diye.
E, o da aynı pişmiş kek.
Doğru, haklısın, benimki de soru.
<laughs> Ya o da pişmiş, bu da pişmiş.
Yani yemekteyiz de hazır kek almak kadar doğal bir şey olamaz.
Aynen.
Nasıl buldun tatlıyı İlknur? Hemen yorumlayalım.
Yani Zuhal Hanım,
Güzel mi? Ama güzel mi değil mi onu söyle.
yani
Harika bence. Şuna
Ama
ben buna yorum
yorum
şimdi
bile yapmam gerçekten.
yapamazsınız.
ya yorum yapacaksınız. Sonuçta o birleştirmiş, içine bir şeyler katmış. Olmuş mu olmamış mı?
Tamam tadı fena değil ama hazır kek şey yani ne bu yani?
Tamam peki. Elif, Mikail.
Tabii ki güzel olmuş çünkü hazır yani. Hazır almış getirmiş önümüze koymuş.
Hazır yani. Hazır keke cevizi koymuş.
Ya onu bütünlemek, sen bu güzelliği yapsaydın da yeseydik kardeşim.
Keşke yani burada neyse.
Keşke ben de bir hazır kek alsaydım, böyle yoğursaydım sütle mütle.
Ha, evet. Yapsaydınız abi, niye yapmadınız?
Peki. Abi. Evet Elif.
Yani hazır ama tadı güzel olmuş yani, hazır ama.
Sen de beğendin mi Hasret?
Yani hazır kek.
Elif'in e, kekinden kekini kıyas yaparsam çok güzel.
Ya Elif'in kekiyle nasıl benim kıyaslayabilirsin?
Zaten ne alakası
Güzel dedim işte.
Yanık tatlı yaptın ya.
niye?
Elif kendi yaptı ama farkında mısın kekini?
Kapkara.
Elif kendi
Evet
Ben kendim yaptım.
yaptı.
tamam, bir, bir kek yaptı sadece,
Yani ta-
Elif Hanım kendi
En azından
o kadar.
yaptı.
hayır
önünüze yapıp
Ben de
hiç olmazsa ağzımın
getirdim, hazır almadım.
yapabilirdim.
tadı güzeldi. Yani ağzımın ta- ağzım
Tadı güzeldi.
Belki
tadı güzeldi.
Hayır.
Peki.
Aç kaldık çünkü Hasret Hanım,
Aynen.
Evet.
ondan yani.
İsteyenler baklavadan tadabilir. Ee, buyursunlar, açık oylamadayız.
Ya kurup da geldiler. Zaten on tane görünce şok oldular yani. Ve ben e, bir hafta boyuncadır onlarla uğraştığımdan dolayı doğaldı benimle uğraşmaları. Bakalım puanlarda göreceğiz kendilerini. Ben de kendime oy vereceğim. Nasıl onlara adaletli olduysam kendime de adaletli olaraktan oyumu vereceğim.